Ne diyor Ali Bey?
Finansal fair
Ne diyor Ali?
Ama bunu çok konuştuk.
play diyor.
Ama ne diyor Ali Bey?
Satmam lazım diyor.
Satamadık,
Evet,
Tamam.
satamıyoruz.
satamadık diyor. Doğru.
Gider mi abi?
Şu da var ama şimdi bak. Ve
Oyuncu gitmez.
Biraz hocadan konuşmayalım mı ya?
güzel bir nokta var. Onu söyleyeceğim tam ben de.
Hocaya geçelim biraz. Hep kötü, hep olumsuz şey konuşuluyoruz.
Fenerbahçe bu uğra oynattığı şu an üçlü savunma üç dört iki bir düzenini Sayın Ali Koç'un bir sözü var. Ben aynısını Sayın Ali Koç'tan iki hafta önce burada ifade etmiştim. Oyuncuları ikna etmek sisteme. Oyuncuları gerçekten ikna etmiş Vitor Pereira. Kimse zorla istemeden bu oyunu oynamaz.
Ve
Fenerbahçe bu üçlü savunma üç dört iki biri her geçen gün geliştirerek oynuyor bu arada.
zaten sistemler sistemler oynayarak gelişir.
Eksik oyuncular olmasına rağmen.
Yani üst üste on maç, on beş maç, yirmi maç görmek lazım.
Aynen öyle.
Çok fazla iyi yaptığı şey var. Çok fazla doğru yaptığı şey var. Değişikliklerden tut gençlere şans vermesine kadar çok önemli işler yaptığını düşünüyorum.
Gençlere kadar.
Ee, takım olma kısmını bence yavaş yavaş öğretiyor oyuncularına. Oyun mesela Helsinki maçında ilk maç hiç oynanmamış gibi önde basması, skor araması, yani ilk maçtan ben işte belli bir skor var, o var, bu var. Hani ortada hep gol aradı. Yani iki farklı olunca gol aradı, üç olunca da aradı, aradı da aradı. Bunlar önemli. Bunlar Fenerbahçe'nin istediği şeyler. Fenerbahçe bu tarz bir oyun istiyor zaten. Ön, önde çok fazla basmaya çalışıyor. Soktuğu her genç oyuncu da bak golden sonra ona koşmaları önemli. Demek ki orada bir sinerji oluşuyor. Hocaya karşı bir saygı oluşuyor. Bunlar önemli. Mesut'u burada yedek bıraktı. Orada oynattı. İyi bir Mesut.
Ve çok dürüst yüzüne söylüyor adamın. Ne, ne yaptığını, bak bu çok önemli bir şeydir.
Evet, evet. Çok önemli.
Yüzüne söylüyor. Seni oynatmayacağım, şundan şundan dolayı oynatmayacağım.
Çok evet, çok açık sözlü bir şekilde yoluna ilerliyor. Bunlar hepsi artılar. Ee, ve eksiklere rağmen yani kadroda iki üç tane temel taşın ben eksik olduğunu düşünüyorum. Onlara rağmen şu ana kadar çok çok iyi işler yaptı Vitor Pereira. Tabii görmek lazım performans ne olur. Bir kere sırf şu gençlere yaklaşımından ve verdiği şanstan dolayı bir alkışı hak ediyor.
Şunu söylemek de haksızlık olur. İşte
Dün kaç tane oyuncu vardı sahada ya bir ara?
üç tane Arda, Fatih ve e, Muhammed vardı.
Alt, altyapı oyuncusu Muhammed. Üç tane altyapı oyuncusu Avrupa maçında sen sahaya sürüyorsun falan, bunlar olmadı.
İlk maçta Muhammed gol attı.
Hı.
Antalya maçında Arda asisti yaptı. Helsinki deplasmanında Fatih gol attı.
Kimse de kusura bakmasın, hiçbir yerli hoca bunlara cesaret edemedi. Ne yazık ki.
Şunu da söyleyeyim. Haksızlık da etmeyelim. Hani diyorlar ya işte sakatlık var.
Hı.
Oynatmaz oynatmaz.
Herhalde ona
Hele hele on altı yaşında bir çocuğu kimse kolay kolay sahaya sürmez yani.
ya ne kadar sakat olursa olsun.
Oynatmaz oynatmaz.
Hayır,
Adem'i gönderdi, Thiam'ı gönderdi.
işte onu diyorum.
Kaçtan? Der ki göndermiyorum kalsın der, onu oynatacağım der.
Thiam kalsın der. Adem de kalsın der. O da kalsın der.
Evet.
Caner de beklesin der.
Evet.
O der, bu der. Yine o çocuklara şans vermez.
Evet.
Kimse de kusura bakmasın, ne Aykut Hoca, ne Ersun Hoca, ne Erol Hoca, hiçbirisi bu kadar gençlere şans vermedi. Bu açıdan da yabancı bir teknik adamın Türk gençlerine bu kadar fazla şans vermesi de ayrı bir alkışlanacak durum bence. Ancak Fenerbahçe riskli bir oyun oynuyor.
Hala.
Normal ama bu çok sert bir geçiş zaten bu oyun düzenine.
C- sert bir geçiş ve risk, riskli bir oyun oynuyor.
Bak Atletico Madrid geçen sene denedi üçlüye geçmeyi.
Savunmada.
Olmadı, vazgeçti, şu an yeniden geçiyor.
Evet, evet. Yani Fenerbahçe'nin biraz da nasıl rakiplerle oynayacağını ve top yapmayı iyi bilen, topla iyi çıkan takımlara karşı nasıl oynayacağını görmek lazım. Yani e, şimdi oynadığı maçlara baktığın zaman genel anlamda birbirine tabii çok farklı takımlar ama oyun mantalitesi anlamında birbirine benzeyen takımlar. Şimdi geriden çok iyi oyun kuran bir takım henüz oynamadı.
Hı hı.
Veya tam tersi geride hiç top tutmayıp direkt üçlü ileride hızlı santrafor olan böyle Anadolu takımları var ya, o tarz bir takımla da oynamadı. O yüzden topu iyi kullanan, iyi pas yapan, geride o Fenerbahçe'nin, çünkü Fenerbahçe takım halinde önde basıyor. Ama o presten kurtulduğu zaman rakip takımın ne yapacağını bilmiyorsun. Bir anda stoperlerle...
Bence geçen hafta biraz Kim Min-jae o şeyi verdi.
Evet, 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 evet.
Çok ya ve geçen hafta Süper Lig'de yanlış hatırlamıyorsam en yüksek hızla çıkan ikinci oyuncu oldu Kim Min-jae.
Hı-hı.
Yani patlama gücü olan bir oyuncu ve süratli bir oyuncu. Çabuk geri koşabilen bir oyuncu ki Vitor Pereira bence onun bu yönünü bildiği için en çok bu sistemde bu yüzden işe yarayacağı için aldı.
Doğru. Doğru. Ama o savunma kırılganlığı bence devam ediyor hala. Yani geçen haftaki maçta da e, son on dakika, on beş dakika bayağı bir hani veriyor bazen oyun rakibe. Veya rakibin atakları tehlikeli olabiliyor. Rahat bir şekilde tehlikeli geliyorlar. Yani
Stoperlerden ziyade takım savunmasından kaynaklandığını düşünüyorum.
evet, evet, evet. Stoper değil, takım savunmasından. Evet. Yani o hani geçen sene Ersin başarılı olurken Beşiktaş oraya top getirtmedi.
Zaten oraya sert bir oyuncu istiyor. E, orta sahaya.
Orta sahaya mı?
Evet, evet.
İşte ben de diyorum ki orada hocanın, yani tamam oraya oyuncu istiyor ama şimdi Beşiktaş'a sekiz numara diyoruz ya, aynı şey değil.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe'nin orada yığılan, yığılmış oyuncusu var. Yığılmış. Fenerbahçe'nin acil ihtiyacı var. Yani başka ihtiyaçları var. Oraya önce yönelmesi lazım.
Sol beke ihtiyacı var.
Yani işte santraforlara ihtiyacı var.
Santrfor'a ihtiyacı var.
Yani önce önce Fenerbahçe takımı hücumda etkili, pres yapan, baskı yapan, top tutan
Zaten artık öncesi sonrası kalmadı. Ayın yirmi sekizine girdik. Kaldı şurada on gün yani en fazla maksimumda.
şey gibi.
O yüzden artık yani bu süre içerisinde hep birlikte göreceğiz ne transferler olacağını.
Yani Fenerbahçe'nin oraları çözmesi lazım.
Ama ben
Çünkü bak sezon başları böyledir. Oyuncular yeni teknik direktörlere yakın görünür. Ee, yeni teknik direktör her şey güzel gider. Hele hele böyle maç kazanırsın iyi gider ama sonrasında puan kaybettiğin zaman bu sefer bu transferlerin geç yapılması konuşulur. Hoca çıkar söyler. Ee, efendim başka şeyler olur. Bu her kulüp için, ben Fenerbahçe için söylemiyorum. O yüzden kadronuzu yapacaksınız ama ekonomik anlamda da işte o geçen senenin sancıları sürdüğü için yapacak bir şey yok.
peki devam ediyorum.